Hz. İbrahim yıllar sonra yaşlılık çağında evlat sahibi olmuştu. İsmail henüz küçük bir çocuktu. Ama bir gece Hz. İbrahim bir rüya gördü. Rüyasında oğlunu Allah için kurban ettiğini, bu rüyayı sıradan bir rüya sanmadı. Çünkü o bir peygamberdi. Peygamberlerin rüyaları Allah'tan gelen bir vahiydir. Bu yüzden hemen oğluna dedi ki, yavrucuğum, ben rüyada seni boğazladığımı görüyorum. Bir bak bakalım ne dersin? Hazreti İsmail hiç tereddüt etmedi. Babacığım, sana emredileni yap. İnşallah beni sabredenlerden bulacaksın. Bu söz sadece bir itaat değil, teslimiyetin zirvesiydi. Hazreti İbrahim oğlunu kurban etmek için hazırladı. Ama ne zaman bıçağı boğazına sürdü, bıçak kesmedi ve Allah'tan bir nida geldi. Ey İbrahim, rüyayı doğruladın. Şüphesiz biz iyilik yapanları böyle ödüllendiririz. Bu bir kurban değil, bir imtihandı. Ve bu imtihanı hem baba hem oğul kazandı.